Hepinize merhaba dostlar. Bugün sizlerle birlikte G T A beşte addon limit kaldırmanın otuz yirmi sekiz ve daha öncesi sürümler için nasıl kurabileceğinizi göstereceğim. Çok hızlıca addon limit olayı nedir ondan bahsedeyim. Addon bir araba, ev, mod falan yüklediğiniz zaman oyun bunu limitliyor. Ne oluyor? Story moda tıklıyorsun modu yükledikten sonra ve dönüyor dönüyor ve beş saniye sonra atıyor. Sorun bu. Bu sorunda limiti kaldırmamız gerekiyor ve her sürüme özel olması gerekiyor maalesef. Şu an otuz yirmi sekiz sürümü ve daha öncesini kapsıyor. Nasıl yapacağınızı hemen hızlıca göstereyim. Öncelikle açıklamada vereceğim linkten bu dosyayı indireceksiniz. Addon limit kaldırma otuz yirmi sekiz. Daha sonrasında Open dördümüzü açıyoruz. Windows seçiyorum. Open dördünde kurulum rehberi var kanalda, merak etmeyin. İlk defa kuruyorsanız nasıl kuracağınızı orada gösterdim. Direkt bu ekran geldiği zaman beni güzelce takip edin. Hiçbir şekilde kaçırmazsınız. Update klasörüne giriyorum direkt en baştan. Update R P F, Common, Data ve buradan GameConfig dosyasını buluyorum. Şurada GameConfig, G'ye basınca bulursunuz zaten direkt. Bunu ben şöyle bir klasör açtım abi. GameConfig otuz yirmi sekiz orijinal diye. Bunu yedekliyorum. Dosya zaten doksan kilobaytmış. Bunun bir yedeğinin olması iyi olur her zaman. Daha sonrasında edit modu açıyorum şuradan ya da F altıya basıyorum. Evet dedim ve soldakine tıklıyorum. Artık mods klasöründeyiz. Buradan tekrardan GameConfig'i buluyorum. Bakın artık mods'tayız, buna dikkat edin. Bu GameConfig'i şöyle delete diyerek siliyorum. Tamam, sildik. Akabinde indirdiğimiz dosyayı açıyoruz ve içindeki şu dosyayı da tekrardan masa üstüne çektim, şu klasörü. Açıyorum bunu da. Bizim şu an yapacağımız sürüm otuz yirmi sekiz. Video çektiğim tarihte en güncel sürüm bu. Eski versiyonlar içinde girdiğiniz zaman siz kendi uygun sürümünüzü buradan bulup yükleyebilirsiniz. Biz otuz yirmi sekiz yapacağız. Demin GameConfig dosyasını buradan sildik. Değiştiğinden emin olmak için otuz yirmi sekizi açtım ve GameConfig'i buraya çektim. Artık otuz yirmi sekiz GameConfig'imiz geldi. Bunu kapatabilirim. Dosyamıza tekrar geliyoruz ve atılacaklar dosyasını şöyle açıyorum. İçindekilerin hepsini kopyala diyorum. Oyunumuzun kurulu olduğu yere gidiyorum. Şu egzelerin olduğu yer bakın. Buraya yapıştır diyorum. Hedefteki dosyaları değiştir dersiniz ve bitti. Artık oyuna rahatlıkla girip araçlarınızı, addon modlarınızı, evlerinizi falan filan her şeyi yükleyebilirsiniz. Peki oyununuzun sürümünü nasıl öğreneceksiniz? Onu da hemen bahsedeyim. Şu egzeyi buluyorsun. Üstüne şöyle tut abi. Bak yazıyor. Elimde gösteriyorum. Şu üstüne tuttuğun zaman dosya sürümü otuz yirmi sekiz. otuz yirmi sekiz. Oyuna girerken şu sirenlerin yandığı sahnede sağ altta da yazar. Her türlü teyit edebilirsiniz. Kurulum bu kadardı. Sormak istediğiniz yine bir şey olursa her zaman yorumlara beklerim dostlar. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.